Bu meşhur Galata Kulesi var ya. Galata Kulesi'nin yanında Galata Evi isimli bina İngiliz karakoluydu daha önce. bin dokuz yüz dört yılında inşa edilmişti. Ee, bu İngiliz işgali zamanında burada e, binlerce insan hem fişlendi hem akıl almaz işkencelerden geçirildi. İngiliz derin devletinin azgın psikopatları tarafından. İşte Atatürk'ü sevenler, Kurtuluş Savaşı'na destekçi olanlar, yani İngiliz derin devletine karşı olan herkes o bölgede mahvedildi. Bu kameraman kardeş bana bayağı meraklı benim gördüğüm. Ya herkesi göster kardeşim, ya dakikalarca benim neyimi gösteriyorsun? Ee, Galata Kulesi'nin sokaktaki İngiliz hapishanesi e, vardı orada. İngilizlerin oluşturduğu Galata Kulesi'nin hemen bitişiğinde. Galata Kulesi sokakta İngiliz hapishanesi. Ee, orada akıl almaz işkenceler yapıyorlardı Müslümanlara. İngilizler işgal kuvveti olarak görev aldığı için her yerde casusları vardı. Yalakaları, yancıları falan vardı. Ee, onun için Galata onlar için çok hayati bir merkezdi. Hem Mevleviliğin merkezi olarak biliniyor, hem de İngiliz istihbaratının ve İngiliz dehşetinin ve şiddetinin merkez üssüydü. Ve Galata Kulesi etrafında yoğunlaşmışlardı. Ya buluşma noktası olarak orayı kullanıyorlardı. Birinci Dünya Savaşı yıllarında e, Galata Kulesi Kuvayi Milliyecileri izlemeye çalışan İngiliz istihbaratın merkeziydi. Galata Kulesi. Yani Kuvayi Milliyecilere karşı yoğun bir çalışma yapıyordu İngiliz istihbaratı. Onlar merkeziydi. Hapishane binası da e, o devirde geniş çapta bu işkenceler ve şiddet için kullanıldı. Yani e, İngiliz gizli servisi yakalıyordu Müslümanları. Alıp oraya götürüyorlardı. Akıllı almaz işkencelerden konuşturuyorlardı. Yani Atatürk'ün arkadaşlarla bağlantı var mı? Kuvayi Milliyecilerle bağlantıları var mı? Böyle bir faaliyet içindeydiler.
O devirde yalakalar, alçaklar, Müslümanlar sürekli ihbar ediyor orada. Karaktersiz, haysiyetsiz, şerefsiz adamlar. Kuvayi milliyecileri tek tek bildiriyorlardı. Oraya karakol, yani kulenin hemen yanına karakol kurdular. Orada vızırcık atıyordu İngiliz derin devleti. Oraya hem hapishane inşa ediyorlar, hem karakol inşa ediyorlar Galata Kulesi'nin orada. Buluşma noktası olarak da Galata Kulesi'ni kullanıyorlar. İngilizlere yakayı kaptıran alçaklar gözü dönüyor. Yani Allah, kitap, din, iman hiçbir şeye gözü görmüyor. Yani hep şeytanlaşıyor, iblisleşiyor. Akıl almaz bir manyaklık. Ölümü göze alıyor ya İngiliz derin devleti için. Yani ben böyle bir alçaklık, manyaklık görmedim yani. Allah, din, iman hiç onlar için yani. Varsa yoksa İngiliz derin devleti, İngiltere. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz on dokuz yılları aralığında bak bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında Büyük bir Büyük Britanya İmparatorluğu sivil hapishanesiydi. Galata Kulesi'nin hemen bitişi. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üçte karakol binası olarak da kullanıldı. Aynı zamanda İngiliz mahkemesi olarak kullanıldı. Aynı yer, aynı bölge. Bak hem İngiliz mahkemesi var, hem karakol, hem işkence evi, hem hapishane. Hem e, istihbarat elemanlarının buluştuğu nokta. Onun için onlar için Galata Kulesi kutsaldır orası yani bu vat, vat, kişiler için. Yani hep onlar, orada buluşalım işte Galata'da buluşalım, hep Galata'da buluşalım falan derlerdi. İşkence yapılacak adamlar hep oraya götürülüyor. Nerede yakalanırsın? Ve alçaklar, kahpeler sürekli vatanseverleri ihbar ediyorlardı. Mesela gidiyor, kulağına söylüyor falanca kişi diyor. Hemen alıp götürüyorlar.
Ne aslanlar oralarda işkenceyle öldürüldü. O Galata'daki hapishanede, o işkencehanelerde. Ne koç yiğitler yani. İşte o zaman ünlü İstanbul kabadayılarının falan olduğu dönem. Yani aslanlar o zaman e, buradan Kurtuluş Savaşı için sürekli silah taşıyorlardı. Her türlü faaliyet yapıyor ama gizli yapıyor sandallarla falan. Buradaki yalacı, yalaka İngiliz hayranı kahpeler de e, ihbar faaliyetlerinde bulunuyorlardı. Çünkü Galata Kulesi her yerden görülüyor. Mesela ajan bakıyor, hemen alıp o adamı oraya, oraya doğru götürüyor. Yani orada bir merkezdi onlar için. Özellikle seçilmiş bir yerde yani. Çünkü mesela şurada buluşuyor, bulamaz. Yabancı adamlar yani. Ama orası çok uzaktan bile görünen bir yer.